Merhabalar, akran zorbalığı gerçekten de hassas bir konu ve bir ebeveyn olarak bu durumda ne yapacağınızı bilmek bazen çok zorlayıcı olabiliyor. İşte tam da bu yüzden FenOmen Bilim Kulübü'nün sizler için hazırladığı bu çalışmada velilere yönelik çok net, uygulanabilir adımları konuşacağız. Hadi gelin bu önemli konuyu birlikte ele alalım.
Bakın, bu söz aslında bütün meselenin özeti. Bu mücadelede sizler kenarda duran bir izleyici değilsiniz, tam aksine çözümün en ama en önemli parçalarından birisiniz. Çocuğunuz ister zorbalığa uğruyor olsun, ister zorbalık yapıyor olsun, sizin doğru yaklaşımlarınız, inanınız bana, durumu tamamen değiştirebilir.
Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce bir veli olarak sizin o kritik rolünüze ve evde nasıl bir güven ortamı yaratabileceğimize odaklanacağız. Sonra zorbalığın o pek konuşulmayan, sessiz işaretlerini nasıl okuyacağımızı öğreneceğiz. Ardından da hem zorbalığa uğrayan hem de zorbalık yapan çocuklara yönelik net eylem planlarını inceleyeceğiz ve son olarak da temel görevlerimizi şöyle bir özetleyip bitireceğiz.
Her şeyin başladığı yer tam olarak burası. İlk ve en önemli adımımız çocuğunuzun sizinle her şeyi konuşabileceği o güvenli alanı yaratmak. Bu temel olmadan üzerine hiçbir şey inşa edemeyiz. Eğer çocuk kendini güvende hissetmezse ne yaşadığını asla tam olarak bilemeyiz.
Şimdi bakın, bu çok basit bir detay gibi görünebilir ama aradaki fark devasa. Okul nasıldı diye sorduğunuzda alacağınız cevap muhtemelen tek kelime iyiydi. Ama onun yerine bugün teneffüste en sevdiğin şey neydi ya da seni üzen veya sinirlendiren bir şey oldu mu gibi daha spesifik, daha açık uçlu bir soru onun dünyasına açılan bir kapı gibidir. İşte bu sorular gerçek bir sohbeti başlatır.
Peki çocuğunuz o kapıyı araladı ve size bir şeyler anlatmaya başladı. İşte o an belki de en kritik an. Onu sadece dinlemek yetmez, destekleyici bir şekilde dinlemek gerekir. Asla ama asla sorununu küçümsemeyin. Ve şu iki cümle var ya, sana inanıyorum ve bu senin hatan değil. Bunlar sihirli kelimeler. Onun hissettiği o korkuyu, utancı anladığınızı ve bunun normal olduğunu bilmesi, üzerindeki o koca yükü alıp götürür. Unutmayın, amacımız yargılamak değil, omuz omuza durmak.
Şimdi gelelim işin en zor kısımlarından birine. Bazen çocuklar konuşmaz ya da konuşamazlar. İşte tam o noktada bizim gözlem gücümüz, yani dedektiflik becerilerimiz devreye giriyor. Bu bölümde kelimelere dökülmeyen ama davranışlarla kendini gösteren o sessiz yardım çığlıklarını nasıl fark edeceğimize bakacağız.
Şimdi sizden küçük bir ricam var. Bir anlığına durun ve düşünün. Birazdan göreceğiniz listeyi incelerken kendinize dürüstçe bu soruyu sorun. Bu farkındalık atacağımız ilk ve en önemli adım.
Bu belirtilerden herhangi biri tek başına belki bir alarm zili çalmaz. Ama bunlardan birkaçı bir araya geldiğinde, özellikle de aniden ortaya çıktıklarında bir şeylerin yolunda gitmediğinin çok güçlü bir sinyalidir. Durup dururken başlayan karın ağrıları, aniden okula gitmek istememesi, eşyalarının sürekli kaybolması ya da zarar görmesi. Bunlar görmezden gelemeyeceğimiz kırmızı bayraklardır.
Peki diyelim ki o sessiz işaretleri gördünüz, şüpheleriniz doğrulandı ve evet, çocuğunuzun zorbalığa uğradığını öğrendiniz. İşte şimdi panik yapma değil, sakin ve planlı hareket etme zamanı. Gelin adım adım ne yapacağımıza bakalım. Birinci kural, altın kural. Asla ama asla hafife almayın. Aman canım çocuk kavgasıdır geçer demek çocuğunuza verebileceğiniz en yanlış mesajdır. Yalnız olmadığını hissettirin. Ona kendini nasıl koruyacağını, mesela dur demeyi, oradan uzaklaşmayı ve bir yetişkine haber vermeyi öğretin. Elinizde kanıt varsa toplayın ve en önemlisi bir an bile beklemeden okulla iletişime geçin. Bu sorunu tek başınıza değil, bir ekip olarak çözeceksiniz. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Belki de bir ebeveyn için en zor anlardan biridir bu. Okuldan bir telefon gelir ve sizin çocuğunuzun başka birine zorbalık yaptığını öğrenirsiniz. Peki bu durumda nasıl yüzleşeceğiz? İlk tepkiniz ne olur? Öfke, hayal kırıklığı, belki de inkar. Hepsi çok insani, hepsi çok normal. Ama lütfen ilk yapmanız gereken şey derin bir nefes alıp sakinleşmek. Önce durumu tam olarak anlamak için soğukkanlı bir şekilde bilgi toplayın. Çocuğunuzla konuşurken amacınız hesap sormak değil, bu davranışın altında yatan sebebi anlamaya çalışmak olmalı. 5'te bütün yaklaşımınızı değiştirecek anahtar cümle bu. Çocuğunuza sen kötü bir çocuksun demekle yaptığın bu davranış kabul edilemez ve yanlış demek arasında dağlar kadar fark var. Birincisi onun kişiliğine bir saldırıdır, ikincisi ise davranışını düzeltmesi için bir fırsattır. Bu ayrımı yapmak onun öz saygısını koruyarak değişmesine yardımcı olur. Sadece yapma demek yetmez, yaptığı şeyin sorumluluğunu almalı. Bu bazen bir özür dilemek, bazen de kırdığı bir eşyanın bedelini ödemek olabilir. Ama cezadan daha önemlisi empati kurmasını sağlamaktır. Yaptığı şeyin karşı tarafı nasıl hissettirdiğini anlamasına yardımcı olun. Öfkesini, kıskançlığını yönetmesi için ona spor, sanat gibi daha sağlıklı, daha yapıcı yollar gösterin. Ve eğer tüm bunlara rağmen davranış devam ediyorsa bir uzmandan destek almaktan asla çekinmeyin. Bu bir başarısızlık değil, tam tersine çocuğunuza olan sevginizin bir göstergesidir. Evet, epey bir yol kat ettik, birçok önemli konuya değindik. Şimdi gelin tüm bu konuştuklarımızı her zaman aklınızın bir köşesinde durması gereken 3 temel görevde toparlayalım. Yani işin özü neydi? İşte her şey bu üç temel ilkeye dayanıyor. Birincisi ve en önemlisi, ne olursa olsun çocuğunuzun sığınabileceği o güvenli liman siz olun. İkincisi, bu mücadelede yalnız olmadığınızı bilin, okul her zaman en büyük müttefikinizdir, onlarla sürekli iletişim halinde olun. Ve üçüncüsü, en iyi öğretmen sizsiniz. Empatiyi, saygıyı ve sorunları konuşarak çözmeyi evde bizzat siz göstererek öğretin. Bu çalışmamızı sizi hemen şimdi harekete geçirecek bir soruyla bitirmek istiyorum. O standart okul nasıldı sorusunun ötesine geçip onunla gerçek bir bağ kurmak için, onun dünyasına o küçücük pencereyi aralamak için bugün ona hangi özel soruyu soracaksınız? Vereceğiniz cevap sandığınızdan çok daha fazlasını değiştirebilir.